Arkadaşlar, mera hayvancılığında hayvan başına alınan verim azdır. Niye? Dışarıda otlatıyorsun. Azdır ve dalgalıdır. İklimden, bitkiden etkilendiği için. Ama beside içeride besliyorsun hayvanı. Hayvan başına düşen et süt üretimi beside, ahırda fazladır. Hayvan sürekli içim, içeride yem yiyip oturuyor. Bunun mantığı şu. Şimdi meradaki hayvan şöyle düşün. Dışarıda otluyor ya. Tamam, doğal ottan otluyor diyelim. Ama çok dolaşıyor, çok spor yapıyor, kilo almıyor. Fakat besi hayvanı içeride yiyip oturuyor. Dolayısıyla ne oluyor? Çok kilo alıyor. Et ve süt verimi fazla oluyor. O yüzden hangi, mesela altı tane bölge vermişiz, beş tane bölge vermişiz, pardon. beş tane bölge vermişiz. Demişiz ki e, hayvan sayısı ve hayvan sayısına göre et süt üretimi. Hangisinde besicilik daha yaygın olduğu söylenebilir? Yani verim fazla olan olacak. Tamam mı? Hayvan sayısına göre et ve süt verimi fazla olan olacak. Dolayısıyla bakıyorum arkadaşlar. Mesela dörtte hayvan sayısı fazla, verim az. Değil mi? beşte yine hayvan sayısı fazla, verim az. Ama bir ikiye bakar mısınız arkadaşlar? Hayvan sayısı az ama verim fazla. Dolayısıyla ikide besicilik yapıldığını anlarım. Çünkü besicilikte et süt verimi, hayvan başına düşen et süt verimi yüksektir arkadaşlar. Yanıtım Bursa olur.